Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar video başlığını görmüş olduğunuz gibi ünlü kız YouTuber'ın texture pack ile oynuyorum. Bu texture pack gerçekten benim çok hoşuma gitti. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen de mavi arkadaşımızı kırdım. Şöyle otur bloğ kankam. Bu arada kendi evimde değilim arkadaşlar, biraz rahat oynayamıyorum. Kötü oynarsam kusura bakmayın gerçekten. Bu arkadaşı eledik hemen. Ve kendi mikrofonumda değilim. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bu videoluk böyle oldu maalesef. Bu arada Sky'ın böyle olması sebebi gece modunu almam yani. Sizler de gece modunu alarak bu Sky'ı elde edebilirsiniz. Normal Sky'ı birazdan sizlere gösteririm. Sabah modunu alırım. Şöyle seri seri geliyorum buraya. Tamam. Adam orada shift mi basıyor? Bir dakika, ortaya falan gitmeye çalışıyor galiba. Beni fazla fark etmedi sanırım bu arkadaş. Bak arkandayım tam. Şimdi mi ettin kanka? Cidden şimdi mi ettin, beni fark ettin? Gel bakayım üstüme gel. Kanka üstten üstten niye geliyorsun? Kafama mı atlayacaksın yani? Gel. Aldık herhalde. Bir canavar, bir dakika. Çok lagı var ya. Lag olduğu için sorun oluyor bizim için. Aldık, çok iyi. Mor galiba base'ini boş bırakmış. O yüzden ben moru kırayım bari. Beleş yatak kırmış olduk bu şekilde. Adam direkt lobiledi lan. Ya da yatağı kırıktı, bilmiyorum. Bakmadım çünkü chat'e fazla. Bildirimleri açmayan bayağı bir arkadaş var. Ne olursunuz şu bildirimleri açın. Video attığımda anında haberdar olursunuz. Şu an bir alçak masada oynuyorum. Zar zor aim alıyorum gerçekten. Umarım sıkıntılar yaşamayız fazla. Gel kanka bakayım buraya. Gel. Seni ben bir eleyeyim hemen. Şöyle iki vurayım. Bizim bir tane TNT almamız gerekiyor acilen. Şuradan Gapple'ımızı yiyeyim. İki tane TNT aldım. Hah, beni fark etsen artık, arkandayım bak. Bu arada sesim gitti. Neden oldu bilmiyorum. TNT'leri bırakıyorum buraya. Bir tane de Gapple yiyorum. Gel bakalım. Kanka boşuna kapatacaksın orayı. Kapatma hiç bence. Tamam. Kırdım artık. Gel. Şöyle yapalım. <laughs> Adam direkt lobiledi lan. Sarı ortaya mı gitmiş? Sarı sanırım ortaya gitmiş abi. Yo. Şunu al abi hemen. Hemen kesmemiz gerekiyor bunu. Annen video çekiyordum. Yok burada. Arkadaşlar bu adam iyi mi sizce? Ne yapıyor bu? Yok arkadaşlar, ameliyat lazım bu adama. Neyse sarı arkadaşlar hemen kırıyorum. Kırdım. Aa, adam da aşağı düştü lan, kazandık. Arkadaşlar ikinci parti hepiniz hoş geldiniz. İlk part gerçekten çok hızlı bir şekilde kazandık. Umarım bu partı da güzel bir şekilde çıkarırız. Videomuzu sonlandırırız demek istiyorum. Adam bana gelirken düşmüş. Bir dakika, şu adama şöyle bir hareket yapmak istiyorum ben. Tamam. Düştü herhalde, evet. Hemen de yatağını kırmak istiyorum. Kırdım. Gel. Gel bakalım. Gel. Gene gel. Şöyle. Gelmeyeceğim mi? Abi NPC'nin içine geçmeyin işte şöyle ya. Zaten eğim alamıyorum bu masada. Her neyse arkadaşlar bu adamı da temiz bir şekilde kestik. Bu arada arkadaşlar bana texture pack'in linkini sormayın. Çünkü texture pack benim olmadığı için ben texture pack'i paylaşamam sizlere. YouTube'da aratarak sizler bu texture pack'i bulabilirsiniz. Beni fark etti mi gri arkadaş? Şu yapılayıp kafasına dalmayı düşünüyorum bu arkadaşımızın. Git bakalım aşağı kankam.
Attık herhalde, çok iyi. Hemen kırmamız gerekiyor. Hemen kırmam gerekiyor doğmadan. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Bu adam kırıksa niye yatağını kaplıyordu? Sanırım bir tek sorunumuz var. Çünkü kırmızı her yeri toplamış. Base'inde değil galiba bu arkadaş. Tamam, kırıyorum o zaman direkt. Hiç düşünmeden kırıyorum. O da beni kıracak büyük ihtimal diyecektim. Yan takımdaymış o. Aha! Kız kavgası. Geliyorum, geliyorum. Lan ulan itemler saraya gitti ya. Kaçıyor bak şu an, itemleri kullanacak. Kullanmamız gerekiyor. Kullanmamız gerekiyor. 1v1 kalmışız. 1v1 kalmışız. Kullanma, yapma be onu. Lan onu sana yapma dedim ben sana. Neden onu yapıyorsun? Öl. Oh, 8 tane zümrüt bize geldi vallahi. Adam şoka girdi, vuramadı bana orada falan. Zaten bu arkadaşın base'i yakınımızdaymış, çaprazımızdaymış direkt. Hemen ilerleyelim bu arkadaşa doğru. Umarım da video 4-5 dakika arası olmuştur. Çünkü fazla bir vaktim yok burada, çekemem video. Ortaya mı kaçıyor bu? Ortaya kaçıyor galiba. Ben de direkt şöyle ortaya kaçayım abi, gideyim yani. Tam vardık herhalde, güzel. Ortaya mı gitti, geri mi döndü bu çocuk? Yok, buradaymış, gel. Gel şöyle. Gel bakalım kanka, sana şöyle şöyle bir hareket yapalım. Şu blokları bak abi bak şey içine girdim. Neydi onun adı? Elmasların içine girdim. Adam bize doğru falan gelmeye çalışıyor. Ben de şöyle az yükselmem gerekiyor hızlı bir şekilde. Şöyle yükseliyorum. Kafama mı atlayacak bu adam? Şöyle yolu ben büyüteyim diyeceğim. Şöyle düş bakayım sen şöyle. Tam düştü herhalde. Tam demeçten öldü arkadaş. Şöyle ineyim ben de yavaştan. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'in bayağı bir versiyonu var yani. Her rengin bir versiyonu var. Beni görmeden şöyle bir şey yapacağım. Dur. Görünmezliği içelim. Keyfimize bakalım valla. Şöyle vuracağım. Telaşlanacak büyük ihtimal o. Telaşlandı. Ben de arkaladım abi. <laughs> Adam telaşlandı gerçekten. Dur bakayım, kırabilirsem kırmaya çalışacağım. Önden kırarım herhalde ya. Heh, gel bakalım. Acının ilacı. <laughs> Kolaydı. Niye kazandım belli olmadı ekranda? Allah Allah, neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.